İyi akşamlar, herkese merhabalar. 2 Temmuz Salı gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz arkadaşlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Maalesef ülkemizle ilgili sıkıntılı gündemler var. İşte Kayseri'de yaşanan olaylar dün. Öte yandan maalesef Suriye kanadında yaşanan olaylar var. Ülkemizden giden tırların, ki o tırlar bir zamanlar yardım için gitmişti oraya. Tırların yakıldığı, Türk bayrağına yapılan hakaret maalesef oldukça gündem. Haftanın yorumunda bahsetmiştim zorlu günler olduğunu. Öte yandan Satürn durağan pozisyonu ve Neptün durağan pozisyonunu anlattığımda yine anlatmıştım. Özellikle Neptün durağan pozisyondayken bizim ülkemizin Ay burcuna tam olarak kare atıyor 12. evde. Gizli düşmanların açığa çıkması, halkın buna tepki vermesi, vatan millet konularının ön plana çıkması diye izleyebilirsiniz. Satürn durağan pozisyonda, Neptün'ü de anlatmıştım orada. <clears throat> Hatta birçok kişi dedi ki cumartesi, pazar ve pazartesi, salı bu konulara dikkat etmemiz gerekir dediğimde yorum yapanlar oldu. Tabii ki beni çok eski takip etmeyenler, çok eski bilmeyenler olabilir ya da birçok astroloğu takip edenler olabilir. Kesinlikle bir astrolog arkadaşıma burada bir cevap verme gibi durumum söz konusu değil ama izleyenler arasında herkes cumartesi pazarın işte çok güzel olduğunu, yılın en güzel günleri olduğunu, hatta çok avantajlı olduğunu söylüyor. Bir tek siz olumsuz yorum yapıyorsunuz şeklinde yorumlar olmuştu alta. Kesinlikle kızmıyorum bunlara. Çok iyi bilmeyenler tabii ki farklı yorumları dinleyince kime inanalım derler. Herkes astrolog değil mi? Herkes aynı gökyüzünü izlemiyor mu diye. Ben de olayları takip edebilirsiniz. Ben bunları söylüyorum. Başkaları başka şey söylüyordur. Siz olayları, haberleri takip edersiniz. Ona göre ne olduğunu görürsünüz demiştim. Öyle minnoş, sadece aşk meşk işlerinin ya da burç yorumları ile ilgili değildir astroloji. Bahsetmiştim zaten sıkıntılı günler diye. Özellikle cumartesi, pazar, pazartesi, salı diye ki oldukça karışık günler. Tüm dünyada karışık, tabii ki bizim ülkemiz açısından da gördüğünüz şeyler oluyor. Neden? Çünkü arkadaşlar sert etkiler alıyoruz. Evet, Venüs ile Mars arasında bir olumlu açı var. Belki bireysel haritada ilişki önemlidir ama bireysel yaşamıyoruz. Yani bu ülkede yaşıyoruz. Canım Türkiye'mde yaşıyoruz ve dünyada yaşıyoruz. Ve olumsuz yorum yaptığımda felaket tellalı diyen arkadaşlar var bana ama ben de bu ülkede yaşıyorum ve böyle olumsuz şeylerin yaşanmasını ya da bu dünyada yaşıyorum. Bu olumsuzluklar beni de etkiliyor, beni de üzüyor. O sebeple ben gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki dinlemek, dinlememek, inanmak, inanmamak sizlere kalmış. Keşke yanılsak, fakat astroloji bir istatistik bilimidir.
Ve dolayısıyla yanılma payı çok azdır. Şimdi gelelim salı gününün yorumuna. Öncelikle bunları söylemek istedim. Felaket tellallığı değil, yazdıklarımın ve söylediklerimin de maalesef olduğunu görüyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum. Evet, bir 3. Dünya Savaşı gündemi var. Bizim ülkemizin savaşa katılmasını beklemiyorum ama sınır hareketlilikleri, sınırımızı koruma gibi gündemlerimizin fazla olacağını söylüyorum. Öte yandan yasal değişiklikler, kabinede çok önemli oynamalar demiştim. Onların da olduğunu zamanla göreceğiz. Şimdi gelelim Salı gününe, 2 Temmuz Salı gününe. Ayımız Boğa burcunda. Mars ve Uranüs'ün arasında giriyoruz güne. Yine hararetli bir gün. Beklenmedik ani gelişmeler söz konusu olur. Şok etkisi yaratır. Sınır hareketliliği olur. Yine vatanımızla, milletimizle ilgili bu mevzular hızla döner burada. Burada ani şok edici beklenmedik olaylar yaşanır salı günü diye düşünüyorum. Yani astrolojik olarak böyle görüyorum daha doğrusu. Öte yandan Boğa burcu güvenlik ve konfor demektir. Burası ile ilgili gündemlerin olacağını, konfor alanımız, güvenilir alanımız, yani bizim sınırımız demektir bu. Kişisel olarak evinizdir, bireysel sınırınızdır. Ülkeler olarak baktığımızda ülke sınırlarıdır. Tabii ki bu sadece bizim ülkemiz değil arkadaşlar. Dünya genelinde ani sınırlarla ilgili, komşularla ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Komşu ülkeleriyle, her ülkenin komşu ülkesiyle ilgili sıkıntılar yaşanabilir. Bizim bireysel haritamıza baktığımızda Neptün'ün duran pozisyonu bizim ayımıza kare açı atıyor arkadaşlar. Bu da ne oluyor? Olan olaylara halkın tepki vermesi oluyor. Bu sebeple bu karışıklığı yaşıyoruz. Ne olacak? Tabii ki durduğunda olaylar açığa çıkar. Retro olduğunda bu gündemleri toparlamak için geriye dönüp bakılır. Biz yaptıklarımızda nerede hata yaptık diye bunlar değiştirilmeye çalışılır ki bunları detaylı anlattım. Videolarımı izlerseniz Satürn duran videomu izleyebilirsiniz. Satürn Retrosu videomu izleyebilirsiniz. Haftalık yorumlarımda anlatıyorum. Şimdi salı günü sabahtan yine ani beklenmedik olayların yaşanabileceği bir sabah olacak. Dürtüsellik çok fazla olacak bireysel olarak da. Duygusal olarak dürtüselliğimiz çok fazla olacaktır. Bize yapılan, şahsımıza yapılan şeylere ani tepkiler vermeye çok yatkın bir salı günü olacaktır arkadaşlar. Öte yandan Merkür'ümüze bakıyorum. Merkür'ümüz 29 derece Yengeç burcunda, yani burç değiştirecek. Aslan burcuna geçecek. Her zaman bir gezegenin burç değiştirmesi hem 29 derecesi sancılı olur hem burç değiştirmesi sancılı olur. Ve yengeç demek vatan millet demektir arkadaşlar. Bayrak demektir, toprak demektir. Dolayısıyla bununla ilgili konuşmalar devam edecektir. Söylemler olacaktır. Muhtemelen burada bir destek gelecektir idari kanattan. Halkı sakinleştirmek adına ve de ülkemize yapılanlara tepki olarak mutlaka otorite figürü, yani yöneticilerimizden tepkiler gelecektir arkadaşlar. Biraz sancılı, manipülasyonun fazla olduğu, özgürlük alanımızın ve kendi sınırlarımızın konuşulduğu bir salı günü olacaktır. Öte yandan Bu Mars, Uranüs ve Ay kavuşumu Boğa burcunda Salı günü önümüzdeki 3 güne devam eder. Kripto, borsa ve altın kanadında ani hareketliliklere sebebiyet verir. Eğer buralarda yatırımlarınız varsa dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ani inişler çıkışlar olabilir. Tabii ki ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Finansçı değilim. Finansal astrolog olduğum için sadece buralarla ilgili uyarıda bulunuyorum arkadaşlar. Tabii ki paranızı yönetmek sizin işiniz. Almak satmak sizin işiniz. Ancak panik alımı yaptıracak, panik satımı yaptıracak, hızlı ve düşünmeden hareket edecek bir gösterge. Yatırımlarınızla ilgili de bu konuya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Salı günü tabii ki sakin kalmak çok önemlidir. Harici olarak bu konumu açtıktan sonra saat 18.42 ile 18.48 arasında ayımız boşlukta olacak ve sonrasında İkizler Burcu'na geçecek. Çarşamba nispeten daha iyi bir gün, daha koruması yüksek bir gün. Zaten haftanın yorumunda bahsetmiştim. Lütfen yarın dürtüsellikten uzak duralım. Maalesef Boğa burcundaki bu kavuşum yer hareketliliği, toprak hareketliliği verebilir. Heyelan gibi, sel gibi olaylardan toprak kaymaları verebilir. Lütfen boğulmalara çok dikkat edin. Uyarıyorum Temmuz başından beri boğulmalar açısından çok dikkatli olun. Bu daha çok kramp şeklinde. Yani çok profesyonel de olsanız açılsanız girebilir. Lütfen kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Tabii Venüs'le Satürn arasında falan çarşamba günleri daha netleşecek olumlu açılar var. İlişkiler açısından toparlayıcı olabilir. Ama salı gününe bu açılardan dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz, bana güvendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Destekleriniz çok kıymetli. Bir an önce olayların sakinleşmesini diliyorum ve Allah vatanımıza, milletimize dirlik, birlik, beraberlik versin diyorum. O ezilen, ayakları altına alınan bayraklar ülkeden kaçarak elde edilmedi. Biz Türk bayrağımızı dedelerimiz aç 14-15 yaşında Çanakkale'de ve Türkiye'nin birçok yerinde savaşarak aldılar o bayrağı. O yüzden onlar ezdiğini zannederler ama ezemezler. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Destekleriniz de çok kıymetli bu arada. Üzücü olaylar yaşıyoruz. Umarım en kısa zamanda toparlar diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.